Herkese Kıbrıs'ın son gününden merhaba arkadaşlar. Artık feribotumuza doğru gidiyoruz. Saat iki buçukta feribotum var. Şimdi önce eee, gideceğim firmanın ofisine gidip check-in işlemlerimi halledeceğim. Ondan sonra da limana doğru geçeceğim ama gördüğüm kadarıyla zaten ofiste limanda. Kıbrıs seyahatimiz sona erdi. Ee, güzel bir seyahatti. Çok keyif aldığım bir seyahat oldu. Herkesin de gelip görmesini, gezmesini tavsiye edebileceğim bir ülke. Aracınızla gelmek çok zor değil ancak yolları biraz kötü, o yüzden dikkatli olmak lazım. Benim gibi lastiğinizi yarabilirsiniz. Ee, Kıbrıs'ta ben bir on gün geçirdim ve on günde adanın tamamında en azından kendi bulabildiğim, gezilebilecek her yeri gezmeye çalıştım. Ee, tabii birkaç eksiğimiz oldu. Bunların bazıları kapalıydı, bazılarında yol yoktu. Yani yol yoktu derken şöyle, toprak yol ama toprak yol artık anca traktörün ya da büyük tekerlekli araçların geçebileceği bir şekle gelmiş. E, o yola da haliyle bu arabayla girmem mümkün değil. O yüzden e, oraları ne yazık ki gezemedik. Ancak çok fazla yer yok bu şekilde. üç ya da dört tane yer olması lazım, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Genel itibariyle gayet güzel bir turdu, gayet güzel bir seyahatti. Artık sonuna geldik. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de bir sonu var. Bundan sonraki sürecimiz sadece iş üzerine, çalışmak üzerine olacak. Bir süre tatil ne yazık ki yok. Ama bu da güzel. Ee, zaten böyle olmasa tatilin de bir önemi olmazdı bizler için. Biz limana doğru giderken bari çekim de yapayım. Ee, size de yolu göstermek istedim. Limana gidiş yolunu. Artık Kıbrıs'taki son video içeriğimiz olacaktı çünkü. Hiç yoktansa çıkarken de bir video ile çıkış yapalım Kıbrıs'tan. Her tarafını çektik. Bari limanın yolunu da çekelim. Ama Kıbrıs trafiğiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel oturmuş bir sistemleri var. Ee, hiç kimse, hiç kimsenin hakkına girmeye çalışmıyor. Yani güzel bir trafik kültürleri var. Kavşak kurallarını çok iyi oturtmuşlar burada. Herkes çok sabırlı. Korna sesi çok nadir duydum ben. Ee, zaten kavga gürültü hiç görmedim. Herkes zaten birbirine yol vermeye çalışıyor. <clears throat> Yani burada bu trafik işini gayet güzel oturtmuşlar. Artık her yerin birbirine yakın olmasından kaynaklı mıdır nedir bilmiyorum ama burada kimsenin bir acelesi yokmuş gibi zaten hareket ediyor araçla. Herkes yavaş yavaş, sakin sakin. Zaten hız limitleri de buna göre ayarlanmış. Maksimum görebileceğiniz hız limiti yüz kilometre, o da iskele yolunda zaten. Onun dışında başka hiçbir yerde yüz kilometrelik bir hız limiti yok. Maksimum yetmiş beş ya da seksen. Ee, ve her tarafta radar sistemi de olduğu için kimse istese de hız yapamıyor burada. Herkes radarın yerini de biliyor zaten. Ki tabelalarla da bunu görebiliyorsunuz. Yani Kıbrıs'ta olmanıza gerek yok radarların yerini bilebilmek için.
Şimdi ee, firmadan check-in işlemlerini hallettim. Gümrüğe doğru gideceğim. Firma bu şeyden aldığımız belgeyle birlikte, e, girerken gümrükten aldığımız belgeyle birlikte e, aracın çıkışı için bir tane daha belge veriyor bizlere. Onunla birlikte devam edeceğiz şimdi. Limanda işlemlerimizi hallettik. Gemimize geldik. Gemi daha araç almıyor. Araç almasını bekliyoruz. Ee, bu arada yapılan işlemleri söyleyeyim size. Önce aynı Türkiye'deki gibi ofise gidip çekim belgenizi alıyorsunuz ve ofis size şöyle bir belge veriyor. Ee, bu aracın gümrükten çıkması için geçerli bir belge. Bu belgeyle birlikte e, yanınıza kimliğiniz ve e, yurt dışı çıkış kağıdınızla birlikte önce polis kontrolüne giriyorsunuz. Polis kontrolünden sonra e, gümrük kontrolüne geçiyorsunuz. Gümrük kontrolünde bu belgeyi ibraz ediyorsunuz yanınızda kağıtla birlikte. Belge şu şekilde. E, bunu şeye zımbalıyorlar. Size ilk girişte, Kıbrıs'a ilk girişte verdikleri e, araç, gümrüğün verdiği araç kağıdıyla birlikte bunu birbirine zımbalıyorlar. Araç kağıdı gümrükte kalıyor. Bu kağıt sizde kalıyor. Ve daha sonra gümrük işlemlerini de bitirdikten sonra geminize doğru geçiyorsunuz. Gemi henüz araç alımına başlamadı. Araç alımına başladığında tekrar kaydı başlatacağım.